I'm a poor lonesome cowboy. I'm a long, long way from home.
Evet, Rintintin'den herkese merhaba. Bu videoda motosikletimizin Bajaj Pulsar NS200'ün far ampulünün, park ampullerinin nasıl değişeceğine değineceğiz. Şöyle ki kafa grenajının üst civatalarını sökerek aradan dereden çok uğraşarak far ampulünü eli çok yatkın birisi değiştirebilir. Veyahut da kafaya hiç ellemeden park ampullerini aşağıdan doğru eli çok yatkın olan birisi değiştirebilir. Ama temiz işçilik, açık açık görerek yapmak gibisi de yoktur açıkçası. Öncelikle kafayı söküyoruz. Motosikletin kafasını nasıl sökeceğiz derseniz de kafayı söktüğümüz video hemen yukarıda. Şimdi kafayı söktük. 4 tane civatası var. 3 tane soketi var hemen. O videodan da izleyebilirsiniz. Kafayı koltuğa koyduk. Şimdi bu koltuğa koyduktan sonra işimiz çok basit. Buradaki 3 soketten söktük. 4 tane de vidası vardı. Başka hiçbir şey yok. Şimdi burada işimiz nasıl basit? Görerek yapıyoruz. Şimdi bunlar park ampulleri. Bunu değiştirmek ne kadar basit? Oynatarak dibinden kablosundan tutuyoruz. Oynata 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 hafif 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 yukarı çekiyoruz. Kendimize doğru. Oynatarak çekiyoruz. Dümdüz asılmayın. Bakın park ampulü burada. Bu dipsiz T10 park ampulü. Bunu bu şekilde söküp yeni ampulünüzü bunun içine yerleştirerek çok uzun veyahut da çok geniş bir şey olmadığı sürece bunun içine yeniden oynatarak hafif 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 oynatarak tam dibine kadar oturtturuyorsunuz. Diğer park ampulümüz de burada. Aynı şekilde söküp takabilirsiniz. Bakın ne kadar kolay. Öbür türlü motorun altına eğileceksiniz. Arasına eliniz girmeyecek, bir şey olacak. Hele ki benim gibi elleri büyük bir insansanız çok zorlanırsınız. Burada da far ampulümüz var. Far ampulünü sökmek için far kapağını ben daha önce açmıştım. O yüzden biraz gevşek duruyor. Far lastiğini çekerek çıkarıyoruz. Hafifçe de şöyle kabloda geriye doğru atıyoruz. Şimdi burada fara giden soketimiz var. Soketimizi hafif hafif oynatarak kendimize doğru çekiyoruz. Hatta bu şeyde far ampulünü bir parmağımızla tutalım. Öyle çekelim. Çünkü birden asılınca tabii far tası da zarar görebilir. Şimdi burada far ampulümüz bu şekilde durmakta. H4 far ampulümüz. Bunu nasıl söküyoruz? Arkadaşlar şurada çentik var. Şurası. Şimdi buna basıyoruz. İleri doğru yürütüyoruz. Aşağı doğru. Kafanın aşağısına doğru bakın. Evet. Şu çentiği buna oturtuyoruz veyahut da çıkartıyoruz. Bu şekilde bu sekmanı yavaşça kaldırıyoruz üstünden.
Bu sekmanı fazla zorlamayın. Sonra far ampulümüzü içinden çıkarıyoruz. Farınız az önce yanıyorduysa çok sıcak olacaktır. Bunu eldivenle yapmanızı tavsiye ederim. Far ampulümüz bu şekilde 3 ayaklı H4. Ayağın üstteki ayağı daha büyüktür alttaki ayaklarına göre. Farın ucu, ampulün ucuna elinizi kesinlikle değmiyorsunuz. Bu zararlı bir uygulama. Yeni ampulümüzü değiştirdikten sonra yeni ampulümüzü ince ayaklar kafanın altına doğru bakacak şekilde yerine tam güzelce şöyle hafif hafif oynatarak yerleştiriyoruz. Bunun yeri bellidir yani. Bir milim oynamaz bile tam güzel yerleştirdiğinizde. Daha sonra sekmanımızı, bakın zorlamayın demiştim, çıktı yerinden. Çıkarsa da sorun değil. Şuradaki yerine sekmanı oturtacağız. Far ampulümüz burada. Sekmanımıza şu vidayı gevşetirsek daha rahat oturtabiliriz. Bir saniye. Vidayı gevşettik. Sekmanımızı koyduk. Vidayı birkaç tur sıktık. Evet. Çok az daha sıkacağım. Benim bir şey gevşekmiş demek ki bu vidanın burası. Yani bu sekman sökülebilir, takılabilir ama düşünce birazcık uğraştırıyor. Videoda da düşmesi bizim şansımıza. Bunu hafif gevşetiyoruz. Sekmanı bu araya koyuyoruz. Geri sıktık. Şimdi sekmanımız bu şekilde hareketini halen yapabiliyor. Far ampulümüzü tekrardan doğruluyoruz. Doğru yerden sonra sekmana bastırıyoruz. Bakın sekmanın bu ayağı farın altına girdi. Bakın tam olması gereken yere ampulü getirdi. Sonrasında sekmanı itekliyoruz. Aldığımız yere koyduk. Şu an far ampulümüz burada olması gerektiği yerde. Daha sonra far fişimizi üçlüdür. Buraya bakarak yerine güzelce oturtuyoruz, bastırıyoruz. Daha sonra su almaması için, izolasyon için kablo üzerinde yürüttüğümüz lastiği ileri çektik. Ve olması gerektiği yere tam oturduğundan emin olarak lastiğimizi kapatıyoruz. Kısa uzun far H4 ampul olduğu için tek ampulde fark etmiyor. Kısa uzun farımız tek ampulümüz de bu şekilde değişiyor. Parklardan bahsettik. Şundan da hemen bahsedeyim. Bakın burada ne bize selam veriyor. Bu far ayar cıvatamız. <laughs> Motosikletin kafasını söktüğümüzde bu buradan bize gülümsüyor. Bu da far ayarı yaptığımız civata. Bu şekilde de motosikletinizin aydınlatmalarını değiştirebilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Haydi bye.
My horse and me keep riding. We don't like being tied.